Kara sevda, azmi kilidi acımadan vursalar, gönül kapıma bin kere, her seferinde neden kırarım sorsalar, kırarım seviyorum yüz bin kere. Anlatmaya yetmez lügat olsa, sayısız kütüphanelerin, anlamları sorulsa sevgi derim her terim. Kelepçelense düşüncelerim, çıkarılsa yerinden gözlerim, tek tesellim albümlerin yakılsa, yollara düşer hayal ederim. Seni sevdim yine seni severim, kaderim buymuş der çekerim. Dermaniyim çile benim adım olmuş, kara sevdam suyum ekmeğim.